Biz Yağız'la arkadaşız arkadaşlar. O benim düşmanım ama ben onun arkadaşıyım. Ay bu ne, nerelere girdim, bir yerlere girdim. Girmedim, çıktım.
Bilmiyorum ki yayında mı Berfin?
Yağız neredesin? Marmaris'te misin?
Evet.
Bizde araba var, biz geleceğiz.
Nereye geliyorsun ya?
Selin ablam gelecekmiş, ben gelmiyorum.
Tamam, Selin ablan nereye geliyor?
Selin ablam İstanbul'a geliyor.
Almaya gidelim onu.
Yağız geleyim mi seni almaya?
Nereye gideceğiz?
Onu getireceğiz.
Sen buraya gelecekmişsin, villa
Onu almaya gidecek.
Selin, ab- Selin abla.
varmış. Bak diyor ki şimdi geliriz diyor, bak Kadir abi.
Araba da var.
Araba da var.
Tamam, ben kapatıyorum ya.
Kapat ya.
Bay bay.
Ben seni sevmiyorum artık.
Kafası güzel. Yoksa başka bir açıklaması olamaz. Başka bir açıklama olamaz. Sana ne sana?
En kötüsü şu an Berfin sadece bunu düşünüyor.
Ben isteyerek ayrılmadım ki ondan. Ben onu çok seviyordum, o yüzden ayrıldım. O da gitti Sude'yle çıktı.
Tamam kapat artık.
Hayır kapatmayacağım, dur içimi döküyorum. O da gitti Sude'yle çıktı. Ben Yağız'dan başkasıyla olamam. Yağız da benden başkasıyla olamaz bence.
Ablamın adı neydi?
Selin.
Selin abla. Bu yayında saçma sapan konuşuyor.
Konuşuyorlar mı şu anda?
Hayır, yayında saçma sapan konuşuyor.
Kapatsanıza yayını.
Ben Yağız'ı seviyorum, tamam mı?
Tamam ver tamam.
Yağız'ı seviyorum.
Oğlum ver tamam.
Tamam dur arkadaşlar, Yağız'ı seviyorum, bunu anlayın.
Ver.
Arkadaşlar. Dur dur bir, bir yazsınlar, onları göreyim. Dur onları ben seviyorum, dur.
Tamam kapat.
Tamam.
Bak Selin ablam kızıyor, kapat.
Tamam kapat.